Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çağan'la birlikte bir video çekeceğiz. Bu arada Çağan site arkadaşım. Arkadaşlar şarkı açacağız. İnşallah ses duyulur. Değil mi Çağan? Çağan bir şey desene.
Ne?
Gel ya. Kapıyı kapatayım.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana.
Yapma yapma.
Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran.
Ne alayım?
Kervan bu gece de kervan.
Çağan geldi.
Derman dolusunu ver lan.
Ne?
Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.
Hı.
Bu arada
Her an
Merhaba.
ablama orada parti yapıyor evin için.
devran. Kervan bu gece de kervan.
elli bin kişi geldi.
Derman dolusunu ver lan.
Merhaba.
Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece.
Ya şarkıyı bilmiyoruz tam olarak.
Arıyorsak açma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu, beni bırak hadi evime.
Böyle ka- kardeşim helikopter bölümünü izliyoruz tekrar.
Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların eline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar G B T.
Bak bak. Gemi yaptım gemi.
Yine bir çözüme varamadık zaten. Evimiz kira, buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader. Ölüme alışamadım, deniyorum hala.
Bak bu zor oluyor ama böyle.
Bu kadar dert yaşanır mı yirmi üç yaşımıza bastık, yakaladı kartel.
Hangisini istiyorsun?
İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske.
Seç şunu.
Güneş. Güneş.
Tamam, kaç kere?
Başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönebilir devran.
İki olsun.
Kervan bu gece de kervan.
Korkuyorsun.
Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Annem onu sattı ve satış yapıyor.
Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.
Evet yani satıyor.
Bunu al yeni gönder.
Gönder. Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca.
Pat pat yat yere yer amca.
Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde.
O bir yanda kurusu elimde para.
Gümüş dişimde, altın cebimde.
Cebimde.
Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa her işte bir hayır.
Can gel.
Güzelim bu geceyi benim için ayır.
Ne?
Bize gel yakından tanı makinayı.
Buradayım.
Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Günü hatırlamam gece sonunda. Hatun Porsche ben direksiyonundayım. Yavaş olamam vites sonunda.
Burnum.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.
Like
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Arkadaşlar ablamları çekelim gel.
Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları.
Ne?
Ablamları çekelim ablamları. Arkadaşlar ablamları çekmeye gidiyorum.
Hmm.
Abla YouTube kanalıma video YouTube kanalıma video atacağım ve bakın.
Ya siktir git lan.
Küfür etmeyin.
Leyla da ifşa Hayır Leyla, bunları çekemezsin. İzin vermiyorum.
Tamam ama küfür etmeyin.
İnsanların ailesi izin vermiyor olabilir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim ablalarımız abilerimiz küfürlü biraz. Ya tabii benim ablam küfürlü değil, onun Çağan'ın abisi de küfürlü değil. Ama diğerleri.
Benim birazcık küfürlü ama.
Yani onunki biraz, benimki de biraz yani sinirlendim.
Hmm.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.